Of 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 of. Şimdi Oyunları Seviyoruz Net'teki 5905 numaralı konudan bahsedeceğim size. Umut Korkmaz arkadaşımız demiş ki: arkadaşlar PlayStation 3 alacağım ama hangisini almalıyım? Super Slim mi Fat mı? Veya ne gibi farkları var? Super Slim Umut. Super Slim benim şu anda kullandığım, bu benim 6. PlayStation 3. Super Slim'lerin farkı boyutları daha ufaktır. 45 nanometredir. Onun dışında CD sürücüleri manueldir. Bildiğimiz eski model konsollarda olduğu gibi ya da PlayStation 1'de olduğu gibi, PlayStation 1'da olduğu gibi yine çat çat elinle şey yaparsın. Disk sürücüsü efendim böyle şey değildir. FAT'larda mesela bırakırsın CD'yi böyle içine alır otomatik falan. Onda öyle bir şeydir. Üretim maliyetinden kısmak için böyle bir şey yapılmıştır. Valla Super Slim'lerde bir de 12 GB ile 500 GB'lık versiyon vardır. 12 GB'lı aldım ben. 12 GB'lı alabilirsin. Herhangi bir laptop hard diskini takarsan bir anda yükselir hard diski. Benimki şu an oldu 332 GB bir şey verdim 50 lira. Bir tane sıfır şey laptop hard diskine oldu 332 GB, bitti gitti. FAT'larda şu özellik vardır. FAT'lar kırılmıştır. Super Slim'ler kırılmamıştır daha. FAT'larda çok rahat korsan oyun oynayabiliyorsun falan. Ondan sonracığıma onun dışında FAT'lar tabii, yani özellikle 60 GB'lık FAT yapılmış en iyi PS3'tür. Bulursan çok güzel, bana da söyle, ben de alayım. 60 GB FAT'ta şey vardır. 4 tane USB vardır. PS1, PS2 oyunlarını oynatır. Aynı zamanda kart yuvaları da vardır. Adam gibi PS3'tür. Gerçek PS3'tür. Bunlar PS2.5'tur. Bir de artık şu ekran açılırsa benim boktan telefonumda oyunları fark ediyor mu? Yok, etmiyor. Oyunları aynı. Bütün PlayStation 3'te bütün PlayStation 3 oyunları oynanır. Hepsi aynı konsol. Fiyatları fark eder mi? Tabii ediyor. 60 GB'lık versiyon çok eskidir. Ama bulursan inşallah bulursun. 300 liraya kadar bulursun yani. Alırsın. 250 liraya bile bulursun hatta. Hiç durma, al. Hangi siteden almalıyım bilen arkadaşlar, hiç bırak siteleri falan, esnaftan al. En iyisi esnaftır. Site adı da vermeyeyim burada, reklama giriyor ama en iyisi esnaftır. Çık dışarıda herhangi bir dükkandan al. İstanbul'daysan Kadıköy'de Yazıcıoğlu İşhanı'ndan alabilirsin yani.